Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Toca Boca'nın en iyi yepyeni maceralarını izleyeceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sesim geliyor mu? Hastayım. <clears throat> Arkadaşlar, burayı buraya aldım. Hatta arkadaşlar ben sizin evimizi göstereyim. Arkadaşlar biraz yavaş yükleniyor. Böyle arkadaşlar bir sürü petlerimiz var. Yemeklerimiz, kazandığımız elmaslarımız, telefon gibi şeyler. Burada böyle yemek gibi işte elbiseler. Burada böyle karakterlerimizi birazdan göstereceğiz. Böyle PlayStation gibi. Burada da böyle paralar. Şurada da altın var arkada. Karakterim bu, karakterim bu benim. Eşyalarımı sonra yerleştir. Kutu benim. Böyle dört tane altınlar falan var. Diğer evi göstermemi istiyorsanız bin like ve yüz abone ol, yüz, yüz bin abone ulaşırsam en sevdiğiniz oyunu oynayacağım. Öncelikle bir yer seçeceğiz. İnşallah petler arayacağız. Orası tabii ki de buradan bir yer olacak. Böyle ev, ev gibi yerlerde daha çok oluyor, o yüzden burayı tercih ediyorum. Oo, güzelmiş. Kaç katlı? Kutumuzu alalım. Ay, karakterim uçtu. Buradan şu kulaklığı çok severim arkadaşlar ama bu kızlar için. Karakter var orada, bir tane kalem var. Bu oyunu alırım. Kola var, kitap falan var. Burada hiçbir şey, burada da hiç. Yaşamış ölümlü güzelmiş. O burada bir sürü kupa var. Alırız. Güzelmiş. Çantaya baktığımızda hiçbir şey yok. Ne bu ya? Bunlar uzaylılar herhalde. Şimdi dolapları açacağız. Üstünde böyle bir şeyler yazıyor ama Lan ne ki? Neyse. Sıra burada. Alayım ben bilgisayarı. Ee, şu gözlüğü alayım. O çalışa dursun. Ben de bunu oynayacağım. Böyle yapacağım. Yemek. Evet. Şimdi o laptop alırız. Hemen şimdi bu kutuyu burada bırakmadan şöyle hemen çıkıyoruz. Burası bitti. Her tarafı güzel gezdik. Kapatalım. Bundan şöyle. Hiçbir şey yok. O zaman yastığı şuraya koyalım. Bundan bir kapatalım. Uzaylılar. Hepsini birleştireceğim. E, kutu burada mı? Yok. Tamam, çıkalım. Baba patladım. Evet. Şimdik saat kulesine Y, V ve U'ya gideceğiz. Bir sürü senet var. Hiçbir şey yok ama.
Evet, şimdi arkadaşlar hemen paketimize pet buldum. Çok tatlı. Ay. Buradaki bütün her şeyi alayım mı almayayım mı düşünüyorum. Ah. Tabii ki de altın her şeyi alacağım. Elmas da alacağım. Gümüş almak istemeyeceğim. Paket dolmuş galiba. O yüzden buna dolduracağız. Ee, bu da dolu. Biz de paketlerimiz dolu. Tek çare bu. Evet, o altın bilgisayar. Güzel. Hmm, başka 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 böyle şeyler. Hiç mantıklı değil. Aa, boyama. Şöyle. Şimdi ne yapacağız? Lütfen abone olun. Şimdi devam. Burası bayağı bir gezilecek. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırmadan önce şunları alıp şunları şuraya koyacağım ki bunlar değerli. Bu kuvars taşlarıyla güzel bir yere gideceğiz. Şimdilik videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.